Herkese merhabalar arkadaşlar. Kazananların adresi Kazandıran Sorular sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'nin yeryüzü şekilleri hakkında yeni bir soru çözümü yapacağız. Haydi başlayalım. Oluşumlarına göre platolar incelendiğinde aşağıdakilerden hangileri birbirine benzer özellik taşımaktadır? Hemen A şıkkıyla başlayalım arkadaşlar. Taşeli demiş. Arkadaşlar Taşeli platosu bir karstik platodur. Cihanbeyli demiş. Arkadaşlar Cihanbeyli de bir tabaka düzlüğü yani yatay duruşlu bir platodur. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkında Haymana demiş. Arkadaşlar Haymana da bir tabaka düzlüğüdür. Ardahan demiş. Arkadaşlar Ardahan bir lav platosudur yani volkanik platodur. O yüzden B şıkkı da olmaz. C şıkkında Teke demiş. Arkadaşlar Teke bir karstik platodur. Uzunyayla demiş. Uzunyayla bir tabaka düzlüğüdür. C şıkkı da olamaz o yüzden. Erzurum Kars demiş. Arkadaşlar Erzurum Kars bir lav platosudur yani volkanik platodur. Çatalca Kocaeli demiş. Arkadaşlar Çatalca Kocaeli'de bir aşınım platosudur. O yüzden D şıkkı da olamaz. E şıkkında Yazılıkaya ve Bozok demiş. Arkadaşlar ikisi de tabaka düzlüğü yani yatay duruşlu bir platodur. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Diğer sorumuza geçelim. Fay hatları üzerinde yer alan yerleşim yerlerinde deprem riski oldukça fazladır. Buna göre yukarıda verilen yerlerden hangisinde deprem riski diğerlerine göre daha azdır? Arkadaşlar soruyu çözmek için hemen fay hatlarımızı kabataslak bir çizelim. Bunlar tabii ki gerçek fay hatlarının çizimleri değildir. Kabataslak çiziyoruz hemen. Arkadaşlar fay hatlarına baktığımız zaman 2 numaralı yerin fay hatları dışarısında kaldığını, aynı zamanda Alanya, Anamur gibi masif arazilerin bulunduğu yerler olduğunu fark etmemiz lazım. O yüzden cevabımız E şıkkında verilen 2 numaralı öncüldür. Bir diğer sorumuza geçelim. Yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri ülkemiz sınırları dışarısından doğarak ülkemize giriş yapar ve sınırlarımız içerisinde denize dökülür? Arkadaşlar hemen öncülde verilen nehirlerimize bakalım bir. Aras Nehri demiş. Arkadaşlar Aras Nehri ülkemiz sınırları içerisinde doğar. Daha sonra Hazar Denizi'ne dökülür. O yüzden olamaz. Asi Nehri demiş. Arkadaşlar Asi Nehri de Lübnan'dan doğar, ülkemiz sınırları içerisinde giriş yapar ve Akdeniz'e dökülür. O yüzden Asi Nehri vardır. Fırat Nehri demiş. Fırat Nehri de ülkemiz sınırları içerisinden doğar. Daha sonra Basra Körfezi'ne dökülür. O yüzden Fırat Nehri olamaz. Meriç Nehri demiş. Arkadaşlar Meriç Nehri de Bulgaristan'da doğar. Ülkemiz sınırlarına giriş yapar. Ülkemiz sınırlarından Ege Denizi'ne dökülür. Yani o yüzden Meriç Nehri de vardır. 2 ve 4 numaralı öncülün bulunduğu şıkkımız D şıkkıdır. Yani doğru cevaptır. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Delta ovalarının oluşabilmesi için gereken şartlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Arkadaşlar hemen A şıkkımızla başlayalım. Dağlar kıyı çizgisine dik uzanmalıdır. Arkadaşlar bu soruyu şöyle düşünelim. Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı halde Silifke ve Bafra gibi delta ovalar oluşmaktadır. Yani delta ovaların oluşması için dağların kıyı çizgisine dik uzanması gerekmemektedir. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Cevabımız A'dır. Ama biz diğer şıklarımıza da bakalım. Güçlü dalga ve akıntılar olmamalıdır demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü akarsuların getirdiği alüvyal topraklar birikmesi lazım. Ama güçlü dalga ve akıntılar olduğu zaman bu toprakların birikme şansı yoktur. O yüzden güçlü dalga ve akıntılar olmamalıdır. C şıkkında akarsu bol miktarda alüvyon taşımalıdır demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Zaten delta ovasının oluşması için gereken en önemli etken budur. Kıta sahanlığı geniş olmalıdır demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kıta sahanlığı dar olursa Yani derinlik bir anda artacağı için delta ovasının oluşması zorlaşır. Hatta neredeyse imkansıza yakındır. O yüzden kıta sahanlığı geniş olmalıdır. E şıkkında kuvvetli gelgit olayı olmamalıdır demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. B şıkkında dediğimiz gibi kuvvetli gelgit veya güçlü dalgalar olursa alüvyal toprakların orada birikmesi zorlaşır. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bir diğer sorumuza geçelim. Yukarıda haritada numaralandırılmış yerlerde görülen toprak tipi hangisinde yanlış verilmiştir? Hemen bir numaralı öncülle başlayalım arkadaşlar. Bir numaralı öncüle Terra Rossa demiş. Doğrudur arkadaşlar. Terra Rossa zaten kırmızı renkli Akdeniz topraklarıdır. Bu topraklar Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve Güney Marmara'da bulunmaktadır. Öncülün verildiği yere baktığımız zaman zaten Akdeniz olduğunu görmekteyiz. O yüzden doğrudur. 2 numaralı yere vertisol demiş. Arkadaşlar vertisol topraklar en fazla Ergene bölümünde bulunmaktadır. Aynı zamanda vertisol topraklar Anadolu'da taş doğuran toprak olarak bilinir. Ayçiçek tarımına uygun topraktır. Kil oranları fazladır bu toprakların. 2 numaralı yerde normalde podsol toprak bulunmaktadır. O yüzden 2 numaralı şık yanlıştır. Hemen 3 numaralı öncüle bakalım. Arkadaşlar 3 numaralı öncülde kestane renkli step toprak demiş. Anadolu'da bulunmaktadır. O yüzden 3 numaralı yerde zaten Anadolu'yu gösterdiği için doğrudur. 4 numaralı şıkta alüvyal demiş. Alüvyal toprakların oluşması için delta olan olması gerekmektedir. Bulunduğu yere baktığımız zaman da zaten Çarşamba Ovası'nı görmekteyiz. Çarşamba Ovası da bir delta ovası olduğu için 4 numaralı öncülde doğrudur. 5 numaralı öncülde çernezyum toprak demiş. Arkadaşlar 5 numaralı öncülün bulunduğu yere baktığımız zaman Erzurum Kars platosunun bulunduğu alanın olduğunu görmemiz lazım. Erzurum Kars platosunda da çernezyum toprak bulunmaktadır. Hatta çernezyum toprak en verimli topraklardan biridir. Erzurum Kars bölgesinin yüksekliğinin fazla olması, aynı zamanda soğuk olması sebebiyle tarıma elverişli değildir. Bu bilgiyi de unutmayalım. Cevabımız B şıkkında bulunan vertisoldur. Bir diğer sorumuza geçelim. Ülkemizdeki akarsular genelde düzensiz rejime sahiptirler. Bundan dolayı yıl içerisinde akımlarında önemli değişiklikler meydana gelmektedir. Akarsuların en fazla akıma ilkbahar aylarında ulaşmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen öncüllerimize bakalım. A şıkkında yağmurun en fazla ilkbaharda yağması demiş. B şıkkında kar erimelerin gerçekleşmesi. C şıkkında Türkiye'nin yarımada olması. D şıkkında cephe yağışlarının görülmesi. E şıkkında akarsuların yatak eğiminin fazla olması demiş. Arkadaşlar cevabımız B şıkkında bulunan kar erimelerin gerçekleşmesidir. Kışın yağan karların ilkbaharda erimesiyle akarsulardaki su miktarı artar. Bu su miktarının artmasıyla da en fazla akıma sahip olur. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bir diğer sorumuza geçelim. Kıyı Ege bölgesinde jeotermal enerji potansiyelinin sıcak su kaynaklarının ve tektonik deprem riskinin fazla olmasında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkında dağların kıyı çizgisine dik uzanması, B şıkkında koy ve körfez sayısının fazla olması, C şıkkında drift hayatlarının geniş yer kaplaması, D şıkkında güneşlenme süresinin fazla olması, E şıkkında kıyıda girinti ve çıkıntının fazla olması demiş. Arkadaşlar jeotermal enerjinin yer kabuğuyla alakalıdır. Şıklarımıza baktığımız zaman da zaten drift hayatlarının Geniş yer kaplaması demiş. Bu da yer kabuğuyla alakalı olduğu için cevabımız C şıkkıdır. Bir diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde gerçek kıyı uzunluğu ile kuş uçumu kıyı uzunluğu arasındaki fark en fazladır demiş. Arkadaşlar verilen yerlere baktığımız zaman 3 numaralı alanda kıyıda girinti ve çıkıntının fazla olduğunu görmekteyiz. Bir kıyıda girinti ve çıkıntı ne kadar fazlaysa gerçek uzunlukla kuş uçumu kıyı uzunluğu arasındaki fark en fazla olmaktadır. O yüzden cevabımız 3 numaralı yerdir. Yani C şıkkıdır. Bir diğer sorumuza geçelim. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri 3. jeolojik zamanda Neozoik zamanda oluşmuştur demiş. Hemen öncüllere bakalım arkadaşlar. Birinci öncülde bor, linyit, petrol ve tuz yatakları demiş. Arkadaşlar bor, linyit, petrol ve tuz yatakları 3. jeolojik yani Neozoik zamanda oluşmuştur. O yüzden bu doğrudur. Taş kömürü yatakları demiş ikinci öncülde. Arkadaşlar taş kömürü yatakları 1. jeolojik zamanda yani Paleozoik zamanda oluşmuştur. O yüzden bu yanlıştır. 3 numaralı öncülde Kuzey Anadolu ve Toros Dağları demiş. Arkadaşlar Kuzey Anadolu ve Toros Dağları 3. jeolojik zaman yani Neozoik zamanda oluşmuştur. Bu da doğrudur. 4 numaralı öncülde masif araziler demiş. Arkadaşlar masif araziler de 1. jeolojik zaman yani Paleozoik zamanda oluşmuştur. O yüzden bu da yanlıştır. 5 numaralı öncülde İstanbul ve Çanakkale Boğazları demiş. Arkadaşlar İstanbul ve Çanakkale Boğazları 4. jeolojik zaman yani Kuaterner'de oluşmuştur. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız 1 ve 3 numaralı öncülün bulunduğu D şıkkıdır. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Yukarıdaki verilen göller oluşumlarına göre ikişerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır demiş. Arkadaşlar hemen göllerimize bakalım. Nazik Gölü demiş. Arkadaşlar Nazik Gölü bir volkanik set göldür. Küçükçekmece Gölü demiş. Arkadaşlar Küçükçekmece Gölü de bir kıyı set göldür. Tortum Gölü demiş. Arkadaşlar Tortum Gölü bir heyelan set göldür. Terkos Gölü. Arkadaşlar Terkos Gölü de bir kıyı set göldür. Haçlı Gölü demiş. Arkadaşlar Haçlı Gölü de bir volkanik set göldür. Öncülleri eşleştirdiğimizde C şıkkında bulunan Tortum Gölü'nün dışarıda kaldığını görmekteyiz. O yüzden cevabımız C'dir. Bir diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki öncüllerden hangileri peri bacalarının oluşumunda etkilidir demiş. Öncüllerimize hemen bakalım. Rüzgarlar, akarsular ve volkanizma demiş. Arkadaşlar peri bacalarının oluşması için sel suları ve rüzgar aşındırması ve iç kuvvetlerin etkisinin olması lazım. O yüzden rüzgarlar, akarsular ve volkanizmanın üçü de etkilidir. Yani cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar peri bacalarıyla ilgili şunu da unutmayalım. Peri bacaları İç Anadolu'da Nevşehir, Ürgüp, Göreme'de bulunmakta. Doğu Anadolu'da Erzurum, Narman'da, Ege'de de Manisa, Kula'da bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin yeryüzü şekilleriyle ilgili bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Aynı zamanda yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.